Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kızartma kurabiye yapacağız. Fırınsız, şekersiz ve çok pratik, çok kolay. Anında canınız istediğinde hemen bir iki dakika karıştırıp kızartıp yiyebilirsiniz. Bu kadar da az malzemeyle. Sadece bir de pudra şekerimiz var. Onu içine kullanmıyoruz. Dediğim gibi içine hiç şeker kullanmıyoruz. Sadece piştikten sonra, kızardıktan sonra pudra şekerine bulayacağız. O kadar. Şimdi malzemelerimiz bir çay bardağı yoğurt. Ev yoğurdum var benim. Sulu, en güzeli bu oluyor zaten. Bir çay bardağı eritilmiş margarinim var. Biraz ılıttım. Birazdan e, karıştıracağız çünkü yumurtayı pişirmemesi için. Bir adet yumurtam var. E, bir e, paket e, vanilyam var. Bir paket de kabartma tozum var. Burada üç su bardağı unum var. Gerektiği kadar kullanacağız. Ben tekrar un miktarını size söylerim. Evet, şimdi öncelikle yumurtamızı koyalım. Hemen yoğurdumuzu da koyuyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir karıştıralım. Çünkü yağım hala ılık. Margarinim e, yumurtamı kesmesinden korkuyorum. Yoğurtla biraz yoğurdum soğuk olduğu için dengeleyecektir. Evet, şöyle. Hemen şimdi eritilmiş margarinimiz var. Tuzsuz tereyağınız varsa o da olabilir. Benim şu an evde bulunan tereyağım e, tuzlu kahvaltılık tereyağı. Fakat margarin de çok güzel oluyor. Ve hiç hissetmiyorsunuz içinde yağ olduğunu. Evet, şöyle karıştırdık. Şimdi öncelikle biraz undan alalım. Daha sonra kabartma tozlarını vesaire ilave edeyim. Şöyle önce bir, iki, üç kaşık kadar şöyle koyuyorum. Ve bunun üzerine kabartma tozu ve vanilyamı ilave ediyorum. Şimdi daha sağlıklı olacaktır karışması. Biraz daha un koyabiliriz. Evet, şimdi tekrar şöyle bir toparlayalım. Şöyle biraz böyle karıştıralım. Daha sonra elimizle yoğuracağız. Anında dediğim gibi mayalanma yok. Fırında pişme süresi yok. Şeker yok. O kadar da güzel oluyor ki hem doyurucu. Bir taraftan çayı koyduğunuzda diğer taraftan ocakta hemen bunu kızartıp yapabiliyorsunuz. Çok da az evde olan malzemelerle dediğim gibi. Onu tekrar ilave ediyorum. Hepsini kaldırır sanırım. Evet. Burada üç bardak unumuz vardı. Yetmese tabii ilave ederiz. Çok da sert bir hamur olmuyor zaten.
Anında hemen şekil verip hemen kızartacağız. Daha sonra da biraz ılındıktan sonra, e, pudra şekerine bulayacağız. O kadar. Evet, bunu biraz dolapta bekletirsek bu bile yeterli olur. Ama ben az bir şey daha un ilave edip hemen başına geçmek istiyorum. Şöyle ne kadar diyeyim, şurada da unum vardı. iki yemek kaşığı kadar daha. üç su bardağı ve iki yemek kaşığı artı iki yemek kaşığı diyebiliriz. Gördüğünüz gibi hemen toparladı. Zaten yağımız hemen soğuyup donmaya başladığı için şöyle çok da fazla yoğurmayacağız. Çünkü karbonatlı, kabartma tozlu malum, mayalı değil. Genelde mayalı hamurları çok yoğurtmak, yoğurmak, e, gerekiyor. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi şekil verip hemen, e, kızartmaya geçeceğiz. Evet, hamurumuzu şöyle bir yuvarladım ve dörde böldüm. Şimdi bunu tekrar inceltiyorum. İsterseniz bundan küçük küçük parçalar koparıp şöyle şöyle de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle de çok güzel oluyor. Veya öyle de yapıyorum ben genelde. Şimdi şekli biraz daha güzel olsun diye sizin için farklı bir şekil yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi çok kalın olmayacak. İçi pişmeyebilir. Çünkü zaten orta ateşte pişecek. Şimdi bunu şöyle un kurabiyesi gibi çapraz çapraz keseceğiz. Pırasa keser gibi, gördüğünüz gibi. Ve de hemen kızartmaya geçeceğiz. Gördüğünüz gibi çok pratik, çok kolay, çok da lezzetli. Evet arkadaşlar, yağımızı kızdırdık gördüğünüz gibi. Şimdi orta hararete alacağız. Çok yüksek ateşte olmayacak. Gördüğünüz gibi şöyle bir tepsi dolusu da, e, kurabiyemiz var. Hemen koyuyoruz. Yağı soğutmamak adına da çok fazla koymayalım ilk seferde. Sırayla koyuyoruz tekrar. Çok güzel kabarıyorlar, nefis oluyorlar. Bu aşamadan sonra da pudra şekerine bulayacağız. Ve dediğim gibi kura, kızartma kurabiyelerimiz hazır. Evet, iyice kızdı yağımız. İki taraflı pişireceğiz şimdi. Çok çabuk kabarıyorlar gördüğünüz gibi.
Hemen çevirebiliriz şöyle. Nasıl pufuduk oldular. Görüyorsunuz. Tabii henüz olmadılar. O yüzden ben bir tanesini bir denemek amaçlı çevirdim. Şöyle hafif sallayabilirsiniz. Çok daha güzel kabarıyor yağ üzerine geçtiği için. Gördüğünüz gibi hemen kızarmaya başladılar. Çok yağ emmiyor, dediğim gibi hiç emmiyor hatta. İçerinde, e, var olan tabii bir margarinimiz var. Fakat dışından hiç yağ emmiyor. Pufuduk pufuduk kurabiyelerimiz oluyor. Gördüğünüz gibi nefis kabardılar. Gerçek un kurabiyesi ebatında oldular. Şöyle. Hatta ben gördüğünüz gibi tabağıma, e, şey bile koymadım, peçete bile koymadım. Siz isterseniz koyabilirsiniz tabii. Hafif sallarsanız çok daha güzel kabarıyorlar. iki üç tepsi, e, üç tava, e, kurabiyemiz çıkacak şimdi. Tekrar çevirebiliriz. Her tarafının kızardığından emin olun. Çünkü mayalanmadı. Hemen biliyorsunuz karbonatla, kabartma tozuyla yaptık ve hemen kızarttık. Çok da yakmayın. Nar gibi kızardığında alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şöyle kızarması yeterli. Hemen kabımıza alabiliriz. Siz farklı şekiller de verebilirsiniz. Biraz önce söylediğim gibi. Evet, bunlar oldu. Hepsini de alabiliriz. Pufuduk pufuduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsi de kızardı kurabiyelerimizin. Şimdi burada pudra şekerimiz var. Dediğim gibi içinde hiç şeker yok. Bunu böyle güzelce pudra şekerine buluyoruz. Biraz ılıttık ve tabağımıza alıyoruz. Evet, nefis kızartma kurabiyelerimiz hazır. Afiyet olsun. Yeni tariflerimizden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beni desteklemek için beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden teşekkürler. Afiyet olsun.